Merhaba sevgili dostlar. Adım Mustafa Aydın. Mobil Aksesuarları İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Elektronik serüvenim 1986 yılında Ordu Endüstri Meslek Lisesi Elektronik bölümüne başlayarak bir yıl sonra da Trabzon Teknik Lisesi'ne devam ettik. O dönemde teknik lise her yerde yaygın değildi. Akabinde de Kocaeli'de, o zaman Yıldız Teknik Kocaeli'de de bölümü vardı. Orada Meslek Yüksekokulu'nu bitirdim. Kariyerim hep telekomünikasyon alanında oldu. Yani o zaman da telekomünikasyon sözü de hoşuma gidiyordu. Ama kaderin cilvesi, ben Kocaeli bölgesine sanayi bölgesi, üniversite okurken çevre edinirim, bir iş bulurum. Hani endüstriyel tarafa giderim. Orada çünkü Kocaeli'de Tüpraş var, Petkim var, Lassa var, Pirelli'nin fabrikası var. Yani büyük gübre fabrikaları falan var. Ama kader bizi telekomünikasyona çekti. Hatta öğrenciyken şey söyleyeyim. Bir araba galerisinin camında Dankal diye araba telefonun reklamını gördüm. Vay be dedim, arabada dedim bir telefon ve telsiz radyo dalgalarıyla bağlanıyor. Ne müthiş teknoloji. Ama bilmiyordum ki 2-3 sene sonra ben teknolojinin tam orta yerine düşeceğim.
Evet, evet.
Böyle düşer gibi. İşte 1997 yılında Başarı Elektronik'te Nokia'nın distribütörüydü. Orada teknik servis teknisyeni olarak işe başladım. Derken orada eğitimcilik, arkasından farklı firmalarda teknik servis müdürlükleri yaptım. Tabii bunu yaparken de işte servis müdürü olduğum bir köşeye çekilmedim. Aktif tamir yaptım. Bir de insanın yaptığı işi sorgulaması lazım. Yani ben bu işi birisinden öğrendim ama evet, öğrendiğim kişi mükemmel olabilir, %100 her şeyi güzel yapmış olabilir ama bu işin iyileştirilmeye ihtiyacı var. Benim öğrendiğim insanın sırtına o yükü bırakmamak lazım. Bizim de onu bir yere taşımamız lazım diye düşündüm. Tabii 1997'lerde, 98'lerde Türkiye'de internet yok, Google yok, YouTube yok.
Evet.
Kitaplarda sınırlı sayıda. Ben Almanca okudum, İngilizce kitapları da okuyamıyorum o zaman. Böyle bir çok kötü bir durumda aslında pozisyonda başladım.
Evet.
Fakat yaptığımız çalışmalarda, meraklarımızla, okumalarımızla bugünlere geldik.
Sizin yıllarınızda teknoloji bu kadar yaygın kullanım imkanları bulunmuyordu. Yani bir bir kamera yoktu ya da bir ses sistemi yoktu veya bir elektronik bir sistem yaptığımız zaman da bunu gösterebilecek, öğretebilecek, YouTube kanalından girip bunun nasıl yapıldığını görebileceğimiz bir sistem yoktu.
Hiç yoktu. Hiç yoktu.
Burada tamamen kendi tecrübeleriniz, edinmiş olduğunuz tecrübeler, çevreniz, kendi başarınız
Hiç yoktu. Evet. Evet.
Tabii burada kendi meslektaşlarımızdan da beslendik, sorguladık. Yani mesela bir 2001 yılında forumlar yoktu. Çok hatalar yaptık. Örnek veriyorum, bir entegre, bizim bu mikro BG entegreler reballing yapıyoruz.
Evet.
O zamanki kremleyimler de çok kötü, kalıplar da kötü. Şimdi ithalatçılar Çin'den bir malzemeyi getirmiş ama ne olduğunu Çinli ona anlatamamış. O da bize anlatamadı. Bir arkadaşımız o metodu yaptı, bir arkadaşımız bu metodu yaptı.
Evet.
Sonra ya bu iş olmuyor dedik. Sonra birisi dedi ben böyle yaptım, biz dedik böyle yaptık. Sonra o yolu bulduk yani. Ve şu anda Türkiye, bu arada şunu söyleyeyim, tamir alanında, elektronik tamir, hatta bu devre tasarımı alanında falan dünyadaki ilk 5'e girdiğini iddia ediyorum. Hatta sonra dedi ki bu bilgiler kalıcı olsun, cep telefonu tamiri alanında bir kitap yazdım. İşte başlangıçtan ileri seviyeye göre, yani temel okuma yazma bilen herkesin anlayacağı bir dille ifade ettim. Bu arada kendi derneğimiz bünyesinde üyelerimizin, bir de biz kamuya açık böyle video yayınları veya makaleler de yazdık. Yani evde iş güvenliği, örnek veriyorum lityum iyon ve lityum polimer bataryalar yangın çıkarıcı şeylerdir.
Evet.
İşte evde küçük çocuklara karşı mesela cep telefonları biliyorsunuz radyo dalgası yayar ve ben hep bebeği olan insanlara da şunu diyorum. Bu telefon bebeğin uyuduğu odada olmayacak ama odanın duvarı burada, bebeğin beşiği burada, ona da dikkat edin. Yani yan odaya geçtim, bebeği korudum değil. Telefonu yine bebekten 1 metre 2 metre uzağa bırakman lazım.
Yani o duvar arasındaki radyoaktif ışık dalgalar.
O metreye de ben, tabii yine geçiyor. Bakın burası şu anda çelik konstrüksiyon ve buna rağmen biz burada cep telefonu ve artı internet haberleşmesi yapıyoruz.
Evet. Evet. Doğru.
Yani böyle bir şey var. Tabii bu arada ben şey diyorum. Burada hatta bir tane de telefon koleksiyonu var, 3700 adet. Yaşayan tarihiyiz yani SMD QFP entegrelerden mikro VGA'ye kadar olan, akıllı olmayan tuşlu telefonlardan şu anki akıllı telefonlara kadar olan sürecin içinde olmak da ayrı bir keyif, onu da anlatamam.
Evet. Röportaja başlamadan önce Mustafa Bey'le bir sohbetimiz olmuştu. Buradaki en önemli bilgilerden bir tanesi yapılan işlerin kayıt altına alınmaması.
Örnek veriyorum, geçen bir internet programında bir tarih profesörüne soruyorlar. Kanuni nasıl bir adamdı? Huylu muydu? Hani huysuz böyle bir adam mıydı? Çekilir miydi? Vallahi diyor, padişah diyor, kimse sormamış diyor. Adamın hani bir karakteri, yani böyle bir huyları, işte yani yumuşak bir adamdı veya hoşgörülüydü ya da çok sertti, şeditti, yani şiddetliydi. Bunlarla ilgili elimizde hiçbir kayıt yok. Veya ne bileyim Fatih Sultan Mehmet tarihin kaydettiği en büyük liderlerden, en vizyoner ve en bilgili, donanımlı liderlerden birisi. Ama biz bir Fatih'in nasıl eğitim aldığını veya neler yiyip neler yemediğini, çünkü beyin için o da gerekli, bunları bilmiyoruz.
Evet.
Halamın beyi Adil eniştem 1951 yılında Kore'ye ilk ayak basan Türk Birliği'nin içindeydi.
Evet.
Ben bir gün halamlara gittiğimde bir hafta sonu 2-3 gün kalmıştım. İlk Pusan'a nasıl çıktıklarını, dalgaların Kızıldeniz'de geminin üstünü nasıl aşıp geçtiğini, işte Amerikalılarla gemide biraz kavga ettiklerini, sinemayı ilk defa orada gördüğünü, ilk defa sıvı yağını, bildiğimiz yemek hep tereyağı kullanmışlar köyde, sıvı yağını Amerikalılardan gördüğünü bana anlatmıştı.
Evet.
O canlı savaşı yaşamış eniştemi dinleyemeden maalesef kanserden rahmetli oldu. Ben o zaman üniversite 1.
Başınız sağ olsun.
sınıftaydım. Kayıt yapan Walkman satın aldım ki eniştemi konuşturabileyim diye. O bende hala bir ukde kaldı, bir üzüntü kaldı.
Evet.
Ve eniştemin anlattığı her şeyi şu anda böyle milim milim hafızama yansıttı. Söyleyeyim ama siz güzel bir kapı açtınız.
Orayı bağlı.
O da şu.
Evet.
Lise 1'deki tarih hocamız Doğan Hoca Aydınlıydı.
Evet.
Doğan Kara diye hatırlıyorum soy ismini. Dedi ki bizim dedi Aydın'da evler topraktan dedi. Ordu'da evler topraktansa yağmur yağsa dondurma gibi akar demişti. Sonra şunu söyledi. O zaman böyle bilgisayar teknolojisi ve dijital kayıt ortamları olmadığı için bütün arşivler kağıtlardaydı. Bir yangın çıksaydı insanoğlu dedi tarihi dedi komple dedi sıfırlanacak. Eskiden dedi taşlara, kil tabletlere yazılmış. Yangın çıksa taş yanmıyor. Sel alıp götürse bütün alıp götürüyor. Taşı yine buluyorsun bir köşede okuyup bir tarih oluşturabiliyorsun. Şu anki bütün kayıtlar elektronik, yani yarı iletken ortam diyorum.
Hı hı.
Mesela hafıza kartı yarı iletken ortamdır.
Evet.
Klasik hard diskler manyetik ortamdır. CD'ler ve DVD'ler de optik ortamdır. Şu anki bilgilerin kaldığı yer daha sıkıntılı oldu. Ben hep Doğan Hoca'yı yad ederim, tarihçimi. Yani taştan kağıda geçtik. Bu yani kayıtların sağlığı açısından sıkıntılı. Şimdi bir elektromanyetik bir fırtına olsa ya da bir elektromanyetik bir şey olsa gene silineceğiz.